Herkese merhaba. Bu videomuzda hazır değerler grubunda yer alan 100 kasa, 101 alınan çekler, 102 bankalar, 103 verilen çekler ve ödeme emirleri ve 108 diğer hazır değerler hesaplarının işleyişiyle ilgili örnekler çizeceğiz. İlk örneğimize bakalım. A işletmesi 3 Ocak 2021 tarihinde B işletmesine %18 KDV dahil 4720 TL'lik ticari mal satmıştır. B işletmesi 4720 TL'yi peşin ödemiştir. A işletmesi B işletmesine ticari mal satıyor ve bu satışın karşılığında 4720 TL'yi B işletmesinden peşin olarak tahsil ediyor. Yani A işletmenin kasasına 4720 lira para girişi oluyor. İşletmenin kasasındaki paralar işletmenin sahip olduğu değerlerdir. İşletmenin varlığıdır. Varlıklar bilançoda yer alır ve bilançonun sol tarafında yer alır. Dolayısıyla kasa hesabı aktif bir hesap olmaktadır. Bilançonun sol tarafında yer aldığı için ilk kayıt ve artışlar sol tarafa, yani hesabın borcuna, azalışlar hesabın alacağına yazılacaktır. Burada işletmenin kasasına 4720 lira para girişi olduğu için A işletme kasasındaki para miktarı artacağı için kasa hesabı günlük defterde hesapların yazıldığı kısmı sol tarafına yazılmıştır. Tutarlar kısmının da sol tarafına, yani borç tutarına kaydedilmiştir. B işletmesine yaptığı satışın toplam tutarı 4720 TL'dir. Ancak bu tutarın içinde KDV de dahildir. KDV'siz tutarı bulmak için toplam satış tutarını 1 artı KDV oranına böleriz. 1 artı KDV oranı, KDV oranı %18 olduğu için 1,18 olur. Dolayısıyla böldüğümüz zaman 4000 lira KDV'siz satış tutarını elde ederiz. A işletmesi B işletmesinin ticari mal satmaktaki amacı satış geliri elde etmektir. Ve gelirler gelir tablosunun sağ kısmında yer alır. Bu nedenle ilk kayıt ve artışlar sağ tarafa yazılacaktır. Bu nedenle yurt içi satışlar hesabı hesaplar kısmının sağ tarafına yazılmıştır. Tutarlar kısmının da sağ tarafı, yani alacak stoğuna kaydedilmiştir. A işletmesi 4000 liralık satış geliri elde etmiştir. 4720 lira toplam satış geliri, 4000 lira satış bedeli, 720 TL'de tahsil edilen KDV tutarı olacaktır. Ve tahsil edilen KDV tutarı da pasif hesap olan 391 hesaplanan KDV hesaplarında gösterilir. Pasif hesaplar bilançoda sağ tarafta yer almaktadır. Bu nedenle 391 hesaplanan KDV hesabı hesaplar kısmının sağ tarafına ve tutarlar sütununda sağ tarafına kaydedilir. Yani alacak sütununa kaydedilir. Aynı tarihte B işletmesi nasıl kayıt yapacaktır? B işletmesinin kasasında 4720 lira çıkacaktır. B işletmesinin kasasındaki para miktarı 4700 TL azalacaktır. B işletmesinin kasasındaki parasal varlığı azalacağı için kasa hesabı hesapların yazıldığı kısmın sağ tarafına yazılır. Tutarlar sütununda sağ tarafına kaydedilir. B işletmesi ticari malı alan taraftır. B işletmesi aldığı bu ticari malları stoklarına koyacaktır. Stoklarına girdikten sonra bu ticari malların satışı gerçekleşecektir. B işletmesi bu ticari malları stoğuna aldığını ifade etmek için ticari mallar hesabı kullanır. Ve işletmenin satın aldığı bu ticari mallar işletmenin sahip olduğu değerlerdir. Yani işletmenin varlığıdır. Varlıklar bilançonun sol tarafında yer alır. İşletmenin stoğuna 4000 liralık mal girişi olduğu için, yani stokları arttığı için ve varlık artışı söz konusu olduğu için 153 ticari mallar hesabı günlük defterin sol tarafında yer alır. Tutarlar kısmının da boş sütunu, yani sol tarafına kaydedilir. B işletmesi 4000 liralık ticari mal almıştır. B işletmesi 4000 liralık ticari mal alımı için 720 TL KDV ödemiştir. Ödediği KDV'de aktif hesap olan 191 indirilecek KDV hesabında muhasebeleşilir. İkinci örneğimizde bütün değerler aynı. Ancak B işletmesi 4720 TL için çek düzenleyip vermiştir. B işletmesi 4720 TL için çek düzenleyip verdiğinde A işletmesi bu çeki almıştır. Dolayısıyla kullanacağı hesap bu eylemi ifade etmelidir. Bu hesapta çek aldığını belirten hesap olan alınan çekler hesabıdır. A işletmesinin elinde 4720 liralık çek varlığı bulunmaktadır. Çek varlığında artış olmaktadır. Çünkü bu çekin sahibi A işletmesidir. Sahip olan değerler varlıktır. Varlıklar bilançonun sol tarafında yer alır. <clears throat> Bu varlık artışı söz konusu olduğu için hesapların yazıldığı kısmın sol tarafına alınan çekler hesabı yazılır. Tutarlar stoğunda borç stoğuna 4720 lira kaydedilir. B işletmesi ise çeki düzenleyip veren taraftır. Dolayısıyla B işletmesi kullanacağı hesapta bu yaptığı eylemi ifade eden hesabı kullanması gerekmektedir. Yani çek verdiğini belirten bir hesap olması lazım. Bu da verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı. Daha önceki videolarımızda açıkladığımız gibi bu hesap işletmenin borcunu ifade eden bir hesaptır. İşletme A işletmesine verdiği 4720 liralık çek bedelini bankalar hesabından ödeyecektir. Bu hesap aktifi düzenleyici bir hesap olarak aktif hesaplar arasında yer almakta ve pasif hesaplar gibi çalışmaktadır. Bunun nedeni bu hesabın işletmenin borcunu ifade etmesidir. Yani işletmenin ticari mal alımından dolayı ödenecek 4720 TL'lik çeki bulunmaktadır. A işletmesinin ise mal satışından dolayı tahsil edebileceği, yani nakde çevirebileceği veya borç ödeme aracı olarak kullanacağı, yani ciro edebileceği 4720 TL'lik çeki bulunmaktadır. Üçüncü soruda gene veriler aynen olsun. Bu sefer B işletmesi daha önce D işletmesinden almış olduğu 4720 TL'lik çeki A işletmesine versin. Bu sefer B işletmesi kendisi çek düzenleyip vermemektedir. B işletmesi daha önceden D işletmesine ticari mal satmış ve D işletmesinden 4720 TL'lik çek almıştır. Şimdi bu D işletmesine almış olduğu çeki A işletmesine olan borcunu ödemekte kullanmaktadır. Yani ciro etmektedir. A işletmesi için bu durum fark etmemektedir. Yani B işletmesi kendisinin çek düzenleyip vermesiyle başka bir firmaya ait çeki vermesi arasında A işletmesi için hiçbir fark yoktur. A işletmesi kabul ettiği zaman bu çeki almış olmak. Dolayısıyla gene 4720 TL'yi alınan çekler hesabında muhasebeleştirecektir. Ancak B işletmesi 4720 TL'yi 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabında muhasebeleştiremez. Çünkü kendisi düzenlememiştir. Bu çek D işletmesine aittir. Bu çeki D işletmesi de almıştır. Başka işletmede almış olduğu çektir. Dolayısıyla bu da kullanacağı hesap B işletmesinin 101 alınan çekler hesabıdır. Ve elindeki D işletmesinden almış olduğu 4720 TL'lik çeki A işletmesine verdiği için B işletmesinin elindeki çek varlığı azalmış olmak. Varlıklarda azalış söz konusu olduğu için 101 alınan çekler hesabı hesapla yazıldığı kısmı sağ tarafına yazılır. Tutarlar sütununda sağ tarafına kaydedilir. Dördüncü soruda gene bütün veriler aynıdır. Bu sefer B işletmesi 4720 TL'yi banka hesabından havale yapsın. B işletmesi A işletmesinin banka hesabına havale yaptığı zaman kendi hesabından A işletmesinin hesabına 4720 TL para gönderdiği zaman A işletmesinin banka hesabındaki para tutarı 4720 TL artış olacak. A işletmesinin banka hesabındaki para miktarı yani parasal varlığı artmış olacaktır. Varlık artışı söz konusu olduğu için bankalar hesabı hesabın yazıldığı kısmı sol tarafına kaydedilir ve tutarlar kısmında da borç tutarı yani sol tarafa kaydedilir. B işletmesi kendi hesabında A işletmesi hesabına para gönderdiği için B işletmesinin banka hesabındaki para tutarı 4720 TL azalacaktır. Yani B işletme banka hesabındaki parasal varlığı 4720 TL azalış olacaktır. Varlık azalışı söz konusu olduğu için bankalar hesabı hesaplar kısmının sağ tarafına yazılır. Tutarlar kısmında alacak sütununa yani sağ tarafa kaydedilir. Beşinci soruda değerler gene aynıdır. Ancak B işletmesi 4720 TL'yi kredi kartı ile ödesin. B işletmesi 4720 TL'yi kredi kartıyla ödediği zaman A işletmesinin elinde 4720 TL'lik kredi kartı slibi bulunacaktır. Kredi kartı slibi nakde çevirebilecek bir değerdir. A işletmesi bunu bankadan tahsil edecek. Ve kredi kartı slibi hazır değer niteliğindedir. Ancak kasadaki para, bankadaki para, alınan çek veya verilen çek niteliğinde olmadığı için kredi kartı slibi hazır değerlerde yer alan diğer hazır değerler hesabında muhasebeleştirilir. İşletmenin hazır değer niteliğindeki varlıklarında 4720 TL'lik artış olmuştur. İşletme varlıklarında artış olduğu için diğer hazır değerler hesabı hesaplar kısmının sol tarafına yazılır. Tutarlar sütununda borç sütunu yani sol tarafına kaydedilir. B işletmesinin ise ödenecek kredi kartı borcu doğacaktır. İşletmenin kredi kartı kullanımından doğan borçları ise bir borç hesabı olan diğer ticari borçlar hesabında yer alarak gösterilecektir. Borçlar bilançoda sağ tarafta, pasif kısmında yer alır. Dolayısıyla bu hesapta pasif hesaptır. İşletmenin borcu arttığı için 329 diğer ticari borçlar hesabı hesaplar kısmının sağ tarafına yazılır. Tutarlar sütununda sağ tarafına yani alacak sütununa 4720 TL kaydedilir. Bu videomuzda hazır değerler grubunda yer alan hesapların işleyişiyle ilgili örnek çözümlerini gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda menkul kıymetler konu anlatımı gerçekleştirilecektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.